Teşrif etmişlerdir. Efendim, programımıza hoş geldiniz. Evet, basınıyla bugüne kadar hazırlanmış en kapsamlı albüm çalışmasıdır. Bu bağlamda sizlerin huzurunda bu çalışmaya gönül veren emek
Görüntüyü kağıda aktarırken Fransız sanatçı ve kimyager Louis-Jacques Daguerre geliştirdiği yeni teknikle görüntüler elde etmeyi başarmış. Türkiye Selçuklu eserlerinin oluşturduğu Konya'nın ilk fotoğraf kareleri John Henry Haynes tarafından karşımıza çıktı. Artık Konya'da stüdyo sayısı artar. Mehtap, Şahap, Necmi İkbal, Ahmet Hamdi Ekten, Ekrem Karayel gibi fotoğrafhaneler, yanı sıra 16 ayrı koleksiyonda toplamda 601 fotoğrafın yer aldığı IRCICA, Konya fotoğraflarının olduğu en büyük arşivdir.
Tarihçiliğimizin fotoğraflı, belgeli şehir tarihçiliği açısından da çok önemli vesikalar taşıyor. Ocak şekliyle yönlendirmek geçmiş düşmanlığının bir diğer felsefi uzantısıdır aslında. Burada
Arzu ederim çünkü bu program için Konya'ya geldiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii en büyük teşekkür Mahmut Erol Kılıç hocama. Kapsamında özellikle Suriçi'ni ihya etmek ve Konya'da Suriçi'nin konuşulması için bir çaba sarf ediyoruz. Suriçi'ni herkesin duyduğu, Konya'nın Darülmülk'lüğüne vurgu yapacak işleri ortaya çıkarmaya gayret ediyoruz. Tabii bu işlerde belediyesi olarak kültür ve sanatta da Konya'yı tekrar eski ihtişamlı günlerine kavuşturmak için büyük bir gayret ve çaba sarf ediyoruz. Konya'nın gelecek tasavvuruna büyük bir katkı sağlamasını temenni ediyorum. Tabii çok önemli bir külliyat.
Tanıtım videosunda da izlediğimiz gibi gerçekten büyük emek mahsulü bu çalışmayı bilimsel tarafını IRCICA mutfağında hazırlamak ve daha sonra pek değerli belediye başkanımızın himmetleriyle, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin de gayretleriyle vücuda gelmiş oldu. Eski tabirle kisve-i tab'a bürünmüş oldu. Bu aslında çok güzel bir güç birliği misalidir. Bazı birimler, bazı kurumlar bu şekilde güçlerini bir araya getirdikleri zaman ortaya güzel eserler konabiliyor. Bu çalışma aslında tarihçiliğimiz, özellikle yakın tarihçiliğimizin fotoğraflı, belgeli şehir tarihçiliği açısından da çok önemli vesikalar taşıyor. Huzurlarınızda bir kere daha ben Belediye Başkanımız Uğur Bey'e şükranlarımı arz ediyorum IRCICA olarak ve beraberliğimizin daha başka projelerde de devam etmesi niyazıyla huzurlarınızdan ayrılıyorum. Teşekkür ederim efendim.
Isparta'da helikopter kazasında 5 askerimiz şehit oldu. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum, milletimizin başı sağ olsun. Tabii en büyük teşekkür Mahmut Erol Kılıç hocama. Göreve geldiği günden itibaren IRCICA'yla çok yakın bir şekilde çalışıyoruz. Bu fotoğraf albümü ilk somut çıktısı ama bununla birlikte özellikle geleneksel sanatlarla ilgili yarışmamızı artık IRCICA'yla yürütüyoruz ve daha birçok çalışmayı birlikte yapıyoruz. Ben kendisine Konya'ya verdiği katkı ve destekten dolayı teşekkür ederim. İnşallah birlikte güzel işler yapmaya devam edeceğiz. Aslında yapmaya çalıştığımız şey Konya'nın o kadim geçmişini yeniden ortaya çıkarmak. Darülmülk Projesi kapsamında özellikle Sur içini ihya etmek ve Konya'da Sur içinin konuşulması için bir çaba sarf ediyoruz. Özellikle Sur içi diye tabir ettiğimiz dış surların içinde kalan alanda yapı stoğumuzu yeniden bir gözden geçirmeyi ve elimizde bulunan fotoğraflar eşliğinde o Konya'nın kadim tarihini ve kültürünü ortaya çıkarmaya gayret edeceğimiz bir dönem olacak inşallah. Bununla ilgili çalışmalara başlamış olduk. İnşallah bu fotoğraf albümü de ona ışık tutacak bir iş olacak. Konya kadim bir şehir. Çatalhöyük'ten başlayan yolculuğunda bugün de ayakta kalmış dünyadaki ender yerleşim yerlerinden birinde bulunuyoruz. Ama özellikle Selçuklu Darülmülkü döneminde Konya ortaya koyduğu medeniyet tasavvuruyla tüm Anadolu'yu aydınlatmış ve bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atacak bir medeniyet inşa etmiş bir şehir. Onun için Konya'nın küllerinden yeniden doğması için bir çalışma yürütüyoruz ve bunları da belgelemeye gayret ediyoruz. Konya Fotoğraf Külliyatı'nın ilgililer için çok önemli bir evrak olduğunu ve hepimizin işine yarayacak bir belge olduğunu ifade etmek istiyorum. Çok yoğun bir emek ve çaba sarf edildi. Ben tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak kültür ve sanatta da Konya'yı tekrar eski ihtişamlı günlerine kavuşturmak için büyük bir gayret ve çaba sarf ediyoruz. İnşallah sadece Konya'da değil, yurt içinde, yurt dışında da medeniyetimizi, kültürümüzü anlatmaya, öncü ve önder olmaya devam edeceğiz. Bu konuda bizimle paydaşlık yapan, bize güvenen, bizimle yol yürüyen tüm kurumlara, kuruluşlara ve kişilere ben özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah Konya'daki Yaktığımız mum tüm şehirleri aydınlatacak hale gelecek. Hazreti Mevlana'nın ifade ettiği gibi bir mum başka bir mumu yakmakla aydınlığından bir şey kaybetmez. Ve inşallah Türkiye'de tekrar kültür ve sanat adına bir dönüşümü de bu vesileyle başlatmış olacağız. Ben programımıza katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Fotoğraf albümünün Konya'nın gelecek tasavvuruna büyük bir katkı sağlamasını temenni ediyorum.
Bugün Şeb-i Arus'u kutlarken bununla eş zamanlı böyle güzel bir eserin tanıtımında birlikte olmak da ayrı bir güzellik. Değerli hocamızın katkıları, Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle Konya'mızın geçmiş yıllarını gözümüzün önüne seren, 100-150 yıllık geçmişe götüren güzel bir fotoğraf albümü hazırlandığını hep birlikte görüyoruz. Mutlaka bunlar emek istiyor, gayret istiyor. İnşallah bu eser bir arşiv niteliği görürken ilgililer açısından da aynı zamanda önemli bir kaynak oluşturacaktır. Bir kısmımızı gördüğümüz fotoğraflar maziye götürecek ve hüzünlendirecektir. Diğer yandan da bu eser Konya'mızın maziden atiye giden yolculuğunda önemli bir kaynak görevi ifa edecektir. Belediyemizi ve IRCICA Genel Direktörümüzü ve bu eserin ortaya konulmasında emeği geçen bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum.
Efendim, toplu fotoğrafın ardından